Sultan Abdülhamid Han, 2. Abdülhamid cennet mekan, yavere demiş, gecenin Sultan Abdülhamid büyük evliya Allah'tı. Büyük evliya Allah. Ona Kızıl Sultan diyenler, kendileri kıpkızıl. Ondan sonra yavere demiş ki gece, gece teheccüd vakti arabayı getir. Binmişler faytona. Git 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 git. Dur demiş. Şurada kapıyı çal bakayım demiş. Şeyi de çıkart demiş. Hançeri neyse bıçağı. O kapıyı açanın kafasını vur demiş. Allah! Bunu, her kitap yazmaz bunları. Bu da bizdeki kirli çıkınlardan çıkarıyoruz. Ondan sonra Allah Allah! Yaver'de emre itaat, padişahlık zamanı. Şimdi bile demokrasi var, bilmem ne var diyorsun, önüne gelen önüne geleni geçiriyor yani hiç. O zaman zaten padişahlık zamanı, kimse karışan bir şey yok. Tak! Adam da vurmuş kafayı, kelleyi. Gel demiş, gel demiş. Hadi gidiyoruz. Yahut gel zaman git zaman, epey seneler geçmiş. O yaver Sultan Hamid hayattayken de cesaret edememiş orayı sormaya. Çünkü Sultan Hamid bir mesele çıkarsa ben de varım işin içinde. Yani ben emir kuluyum ama şimdi ben mevzuyu bilmiyorum hiç. Sultan Hamid vefat edince gitmiş o eve. Kapıyı çalmış. Yaşlı bir kadın çıkmış. Demiş anne, falan gece, falan gece yarısı, falan tarihte burada böyle bir olay oldu. Oldu mu? Oldu. Evet, bunun bir şeyini anlayamadım. Burada kim oturuyordu? Siz mi oturuyordunuz? Bu meseleyi ben yıllardır merak ettim. Deşmiyor, konuyu da anlatmıyor. Çünkü ey gidi demiş. O benim oğlumdu, bana zorla sarkıntılık ediyordu demiş. Ben Allah'a yalvardım. Sahibin yok mu ya Rabbel Alemin demiş. Kim geldi geldi gecenin saatinde demiş. Kafasını uçurdular da ben de kurtuldum demiş. Sultan Hamid gibi yönetici, padişah, lider, Sultan Abdülhamid-i Sani Hazretleri gibi olacak ki gece onun rüyasında falan yerde zulme uğramış bir raiyen var, tebaan var, git onu kurtar diye nida gelecek. Osmanlı öyle Osmanlıydı. Onun için 600-700 sene yaşar. Şimdi 80 senede her tarafı çatlar. Tabii her taraf lime lime dökülüyor. 80 senede. Neden? Hazreti Kur'an nizamı yok. Sultan Abdülhamid gibi teheccüde kalkarsan, tarikat dersini yaparsan, cemaatle kılarsan, sana tabi derler, bu kadın senden yardım istiyor. Ya Sultan Abdülhamid'i Bediüzzaman Hazretleri de yanlış anladık dedi. Ali Haydar Efendi Hazretleri yanlış anladık. O veliydi dedi. Bize dedi onu yanlış tanıttılar. Propaganda yaptı masonlar çok dedi. Biz anladık veliydi.
Sonra Bediüzzaman Hazretleri ne yaptı? Torununa gitti. Kapının dışından kabul etmedi de ben Urfa'ya gidiyorum, belki vefat edebilirim, son demlerim. Ben anlamadım etmedim. Sultan Hamid büyük evliyaymış, hakkınızı onun adına bana helal edin dedi de öyle helallik almayı düşündü. Çünkü tabii o zamanın alimlerini şimdiki medya gibi bu kadar internet şu var bu var, bir yalan haber herkes doğru zannediyor yani. Onun için o zamanki durumu düşünün. Tabii yaygara yaygara Sultan Hamid müstebit, zalim, despot. Kurban ol sen Sultan Abdülhamid gibi zatını. Elini ayağını suyunu iç. O kadar adil adam yani. O kadar adil adam. Ama işte Beni İsrail'de annesiyle zina eden oldu, benim ümmetimde de olacak buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Çok zulüm var, çok. Arkadaş kardeşinize zulmetmeyin, hiç kimseye zulmetmeyin, karıncayı ezmeyin, hiçbir hayvana zulmetmeyin, bite pireye zulmetmeyin. Ya bite pireye nasıl zulm? Hocam beni yiyor. Kardeşim biti bile ezebilirsin diyor, ateşe atamazsın. Biti pireyi ateşe atarsan ahirette o bit pire senden hakkını alır.